Yuvarlak taban kullanacağım. Bu şeffaf tabanları Instagram sayfamdan satın alabilirsiniz. Sol üst köşede Instagram adresim yazmakta. Bu şeffaf plakalarda iki yüzeyde de koruyucu oluyor. Bunda logom basılı olduğu için, taban olarak kullandığım için bu kısmında koruyucu yok ama diğer tarafta var. Onu öncelikle çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi yüzeyindeki koruyucuyu çıkardım. Şu şekilde ilmeğimi içerisinden geçiriyorum. Bir, iki zincir çektim. İki zincir çektikten sonra aynı noktaya sık iğne yapıyorum. Yan sıraya yine sık iğne yapıyorum. Aynı sıraya yine batıyorum. Hep çift. Her deliğe çift batarak sıramı tamamlayacağım. Gördüğünüz gibi yanına da hemen sık iğne, sadece sık iğne yapıyorum. Her deliğe iki adet sık iğne yaparak sıranın sonuna kadar geleceğim. Bakın. Gördünüz mü? Bu kısma kadar geliyorum. E, bu arada dört numara tığ kullanıyorum. beş ya da altı numara tığ da kullanabilirsiniz. Ben şu an biraz daha sık olmasını istediğim için dört numara tığ ile yapıyorum. Bu e, tasarım tığları da yine Instagram sayfamdan ulaşıp satın alabilirsiniz. Sıramızın son kısmına geldik. Birleştirme işlemini yapıyoruz. Birleştirme işlemini yaptık. Bir, iki zincir attık. Bir üst sıraya geçtik. Arkadaşlar bir de bu ölçülerde her zaman bahsediyorum. Eliniz sık olabilir, geniş olabilir. Ona göre alttaki ölçüyü değişebilirsiniz. Bir tek bir çift olarak da yapabilirsiniz. Ben hepsini şimdi çift battım. Siz bunu bir tek bir çift olarak da yapabilirsiniz. Eliniz eğer genişse, rahat örüyorsanız o şekilde de olabilir. Eliniz sıkıysa da her deliğe çift batarak da yapabilirsiniz. Ben şimdi bu beyazı da yaptım. Bunun süslemesini de daha farklı şekilde yapacağım. Bu siyahı daha farklı şekilde yapacağım. İkisini de görebilmeniz açısından önce örgüsünü göstereyim dedim. Şimdi gördüğünüz gibi bunda başak model yaptım. Bunda da aynı şekilde başak model yapacağım. Aynı şekilde beyazda da bu şekilde ördüm, birleştirdim, iki sıra çıktım. Daha sonra da başak model yaptım. Bakın. Şu kısımların içine birer adet sık iğne. Her deliğin içerisine bir adet sık iğne yaptım.
Her başağın içerisine birer tane sık iğne yaparak sona kadar geleceğim. Bakın. Başak modelimiz oluştu. Aynı burada olduğu gibi. Bütün sıralarda aynı işlemi uygulayacağım. Bu yüksekliğe gelene kadar şu şekilde bakın. Siz boyutunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sadece ben bu şekilde yaptım. İstediğiniz ebatta yapabilmeniz mümkün. Zaten istediğiniz sıraya kadar yükseltebilirsiniz. Çünkü bir değişiklik yok. Her sırada başağın içine sadece bir adet sık iğne yapacağız. Artırma, eksiltme yok. Ama bazen el sıklığından dolayı ve tığ seçiminden dolayı genişlemeler, bazı arkadaşlar diyor ki benimki şu şekilde büzüştü diyor. Bazıları diyor ki böyle dışına doğru e, genişledi. Bu tamamen el işçiliğiyle alakalı ve el sıklığıyla alakalı. Burada normal şekilde örüp daha sonra da sıkı sıkı örmeye başlıyor. Böyle bir kum saati şekli falan oluşuyor. Yani tamamen el işçiliğiyle alakalı. Ne yapacaksınız? İçe doğru büzüştü mü? O zaman demek ki artırma yapmanız gerekiyor büzüşmemesi için. Nereden büzüştüğünü baktığınız zaman zaten görüyorsunuz. O büzüşen kısma kadar tekrar sökeceksiniz ve orada biraz artıracaksınız. Baktınız artık büzüşme olmuyor, düzgün gidiyor. Artık bütün sıralarda aynı ebat çıkacaksınız. Diyelim ki dışarı doğru böyle sarktı, genişledi mi? O zaman demek ki azaltma yapacaksınız, eksilteceksiniz. E, nereden aşağı, nereden bu şekilde bir genişleme oluyorsa zaten baktığınızda onu görmeniz lazım. O gözüken kısımdan eksiltmeyi oraya kadar sökeceksiniz. Orada eksiltmeyi yapacaksınız. Daha sonra yukarı doğru tekrar hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan çıkacaksınız. Bu şekilde o tarz problemlerinizi çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kovamızı süsleme kısmına geldik. Ben şu şekilde para pullar aldım. Bu para pulları birçok tuhafiyede bulabilirsiniz. Her yerde her rengi satılmakta zaten. Ben de evime yakın bir e, tuhafiyeden satın aldım. Pullarımızı şu şekilde açıyorum. İğneme ipimi geçirdim iki kat sağlam olsun diye. Şimdi üzerine işleyeceğim. Bunu aslında sık iğne ile yaparken tüm hepsini pulların şu şekilde göstereyim.
Tamamını ipe böyle geçirip dizip daha sonra tığ ile sık iğneyi yaparken de aralara atabilirsiniz. O şekilde ben biraz daha zor olduğunu düşündüğüm için o tarz bir çalışma yapmıyorum. Yani tığ ile örerken pulları aralara atmıyorum. Çünkü bence daha fazla zaman alıyor. O yüzden öncelikle tüm sıramı çıkıyorum. Daha sonra süslemelerine geçiyorum. Pulumu ikinci sıraya koyduğumda alt kısmı kapattığı için ikinci sıradan birleşim kısmından başlıyorum bakın. Daha sonra pulumu içerisine geçiriyorum. Ve yine aynı battığım noktaya tekrar batıyorum. Sonra pulum şu şekilde denk gelecek şekilde bakın. Bir sonraki noktaya batıyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. Pulumu sıkıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, bu birleştirme kısmından başladım. Zaten bu birleştirme kısmı gözükmeyecek, tamamen pullarla kapanacağı için bu şekilde tek tek bütün pullarımı sırayla dikiyorum. Önce birinci sırayı tamamlıyorum, sonra ikinci, sonra üç, tamamen yüzeyine kadar pulla kapa-, kapanacak şekilde dikimimi yapıyorum. Tek tek bu gösterdiğim şekilde bütün pulları dikeceğim. Evet arkadaşlar, pul işlemesini tamamladık çantamızın. Ve şimdi bunların arasından şu şekilde bakın minik zincir, şu şekilde ve şu şekilde kristaller salla, sallayacağım. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bakın, ara noktalarını aynı bu pulları diktiğim gibi şu boğumlardan, bakın şu ara boğum kısımlardan dikeceğim. Aynı pulları diktiğim gibi karışık olarak zincirlerimi sarkıtacağım, karışık bir şekilde. Bu dikme işlemini de tamamladıktan sonra astar ve zincirini takacağız. Çantamız kullanıma hazır hale gelecek.
Çantamızın süslemesi de tamamen bitti. Şimdi büzgü astar yapımını göstereceğim. Büzgü astar yapımında dikdörtgen bir parça kesiyoruz. Normalden şöyle daha fazla kesiyorum. Çünkü büzgü kısmı olacak. Büzgü kısmı olacağı için boy kısmından şu ağzı kapanacak şekilde bakın.
Fazla kumaş kesiyorum. Bu çevresi de zaten çevresini, tabii ki dış çevreyi baz almıyorsunuz. Bakın dış çevreden ne kadar fazla şey, iç çevre. İç çevresini ölçüyorsunuz. Uzunluğuna da ona göre karar veriyorsunuz. Dikdörtgen kumaşımı kestim. Daha sonra şu şekilde kenarlarını kumaş kaçmaması için zikzakladım, sülfile yaptım. Bir adet de şu şekilde yuvarlak kestim ve kenarlarını sülfile geçtim. Bu alt tabanla aynı boyutta tam sınırda kestim. Dikdörtgen kısmın üç kenarını düz dikiş geçtim. Şöyle göstereyim. Dikdörtgenin tüm çevresini zikzak yani sülfile yaptım dört kenarına. Daha sonra da dört kenarın şu şekilde göstereyim. Üç kenarına sülfile sonrası şu şekilde katladım bakın. Ve üzerine düz dikiş geçtim. Üç kenarına düz dikiş geçtikten sonra içerisinden büzgü kısmını yapacağım ve şu şekilde bir ip geçeceğim için üst kısmı bir kere daha katlayacağım. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde içerisinden ip geçecek kadar şöyle boşluk bırakacağım ve sadece şu kısmının burada dikiş diktiğim kısmın üzerinden bir kere daha şöyle katlayıp dikiş geçeceğim. Ve üzerinden düz dikişimi geçtim. Gördüğünüz gibi şu şekilde ip geçecek gibi boşluk oluştu. Daha sonra da bu tabanla aynı ölçüde kestiğim yuvarlağı kenardan düz dikiş yaparak kıvıra kıvıra dikeceğiz. Bir kısmını şu şekilde diktim. Şimdi bu kısmını birleştireceğim. O yüzden şu şekilde yapıyorum. Bakın bu ikisini aynı noktaya getiriyorum. Bu kısmını dikmiyoruz. Çünkü orası artık bu şekilde olacak ve ipler geçecek. Bu kısmından aşağıya kadar dikiş yapıp yuvarlağı da dikip astarımızı hazır hale getiriyoruz. Astarımız kullanıma hazır. Bu şekilde içerisine yerleştirip bu kenar kısımlarından dikeceğim. Öncelikle astarımızı, daha sonra da içerisinden bağcık kısmını geçireceğiz. Astarımızın içinden geçecek ipte sıra. Bunun için uç kısmına şu süsler hazırladım. Bunu nasıl yaptım? İp kestim. Daha sonra da iğne iplikle buralara pulları iki sıra şeklinde bakın Dizdim. Birini uzun yaptım, birini kısa yaptım. Daha sonra da tutuyoruz. İpimi böyle tuttum. İpi bu şekilde tuttuktan sonra iğne iplikle buraya diktim bunu. Ben diğer uç kısmını yaptım. Daha sonra astarın içinden ipimizi geçeceğim. Şu şekilde. Uca, ucuna filteke takacağım. Filtekeyi taktıktan sonra içinden ipimizi geçiyoruz. Bu şekilde tamamen açtıktan sonra ipimin nereye geldiğine bakıyorum. Tam uç kısmı yine bu şekilde olacak şekilde buraya pulu dikeceğiz. Bu yüzden de ipimi buradan kesiyorum. İğne iplikle dikip birleştiriyorum. İpimizi diktikten sonra bu süsleri daha sonra bu şekilde buraya dikiyorum. Yine iğne iplikle. Daha sonra şu şekilde boğum yapacağız üzerine. Bu yüzden ipimi boğumun içerisinde kalacak şekilde kesiyorum. Daha sonra silikonla şu şekilde tutturacağım. Silikon, yavaş yavaş silikon dökerek şu şekilde üzerine ipimi saracağım. O şekilde boğumlu olacak. Uç kısmı daha görsel ve güzel durması için. Bakın şöyle. Böyle saracağız. Çantamızın astar kısmını da yaptık. Şimdi ince bir abiye zincirimizi de takıyoruz. Şu şekilde herhangi iki yandan çantamız kullanıma hazır.